Hayri bugün sınavın var, hemen kalk bakalım. Kime diyorum uyansana artık. Başından aşağı su dökeceğim uyanmazsan.
Hayri oğlum, ilk defa sınava yetiştin. Senin için bir alkış yapalım. Nasıl oldu da erken gelmeyi başardın?
Normalde yine geç kalacaktım ama annem başımdan aşağıya su dökerek beni uyandırdığı için yetiştim.
Neyse, hadi otur yerine, sınava başlayacağız. Sınavı çok zor hazırladım. Haberiniz olsun. Ha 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 ha.
Hocam bu sınav çok zor. Biz bu soruları yapabilecek kadar zeki değiliz.
Yapacak bir şey yok Hüseyin. Yap sınavını bir şekilde.
Sorular çok zor, yapamıyorum, kesin sınavdan iki alacağım, benim işim bitti.
Evet, çocuklar sessiz olun. Sınav sonuçlarını okuyacağım. Hüseyin seksen puan, Hasan kırk puan, Sevim yüz puan. Aferin Sevim, böyle devam et. Ve Hayri'ye uyma. Utku doksan puan ve son olarak Hayri iki puan.
Baba sınavdan iki aldım, kızmazsın değil mi?
Oğlum, sınavdan iki almak nedir? Ben baklavacıyım, ben bile en az seksen alırım o sınavdan. İki nedir, kesin sınıfta kalacaksın. Sana ceza olarak bir ay boyunca baklava yemen yasak.